Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size KineMaster'da olan hareket ayarlarından bahsedeceğim. Hadi hazırsınız, başlayalım. İlk başta kendi bir görüntü eklentisi seçiyorum. Rastgele böyle bir tane renkli. Ondan sonra rengini değiştiriyorum bunu. Kırmızı yapacağım. Şimdi ben örnek bir metin ekliyorum buraya. Ben merhaba diye bir tane metin ekleyeceğim. Siz başka bir metin de ekleyebilirsiniz. Böyle animasyona böyle videonuz çok sıkıcı yaptı. Bakın şimdi böyle istediğiniz yönü çevirebiliyorsunuz. Boyutunu büyütüp şeyine şey yapabiliyorsunuz. Böyle de çok böyle güzel bir video oluyor. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Keyframe tabii ki. Keyframe'de bir nesne, yani bir metnin hareket etmesi için kullanılan anahtar karelerdir. Premiere Pro biliyorsunuz onu belki. Ve CapCut'ta yer alıyor. KineMaster'a da gelmiş bu özellik. Bakın şu artı duvarlığa bastım. Bir tane keyframe ekledim. Böyle bir şey oldu. Böyle mükemmel bir şey. Şimdi ben bir tane yaptığım video ekleyeceğim. Çünkü size ikinci hareket ayarını ekliyorum.
Çili yengeme terliklerini göstersene bakalım. Çili yenge, parmak ayısı terlik giyiyorum.
Bir dakika, ben bunu katman olarak ekleyecektim de neyse.
Yaramaz. Pekala çocuklar, tek yengenizle ben hokey oynayacağız.
Şimdi ben bu şeyleri sağ kırpacağım ki kliple şey eşitlesin, herhangi bir hata olmasın.
Görüşürüz.
Pekala çocuklar, kimler kanepeye oturup kriket izlemek ister bakalım?
Hayır. Hayır olmaz. Hadi atçılık oynayalım. Evet.
Tamam, şimdi ben bu keyframe siliyorum. Hemen takipten eklentiye araç seçiyorum. Asetleri indirmeniz çok uzun sürmeyecek. İsterseniz buradan boyutunu da ayarlayabiliyorsunuz. Takip ettiğiniz herhangi bir şey şey yapın. Ben oyuncağı seçtim. Birazcık bekleyin. Takip şeye göre değişebilir süresi. Tamam, tamamlandı. Şimdi hadi bir bakalım. Siz böyle yapmak istemiyorsunuz. Bu klibi silerek çok harika bir etki verebiliyorsunuz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.